Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Amazon'dan, yurt dışından getirdiğim e, bir ürünün kutu açılışını yapmak istiyorum size. Bu ürün e, Arctic Freezer, Liquid Freezer iki diye geçiyor. üç yüz altmış milimetre bir sıvı soğutucu. E, kullanmak için aldım ben. İnternetten almadan önce biraz araştırma yapayım dedim. YouTube'da falan hiçbir e, şekilde videosuna, yani detaylı inceleme videosuna veya kutu açılımı, tanıtım videosuna rastlamadım. O yüzden alınca e, ilk önce sizinle paylaşmak istedim. Kutu açılım videosu ardından e, test videosu olarak, yani ısı değerleri, işlemci üzerindeki yükte ve boştaki ısı değerleri olarak paylaşacağım. Şöyle kutusunu bir açalım. Bu Amazon Almanya'dan geldi. Yaklaşık bir on on iki gün içinde geldi. Gümrükten giriş yapıldı. E, alırken sitede zaten amazon nokta com'dan alıyorsunuz. Ee, orada gümrük vergilerini falan sizden tahsil ediyor. Yani herhangi başka bir ücreti yok. Bütün ücretleri kredi kartından ilk satın alımda yapıyorsunuz. <clears throat> Şöyle bir kutuya ben bir göz atayım. Evet, burada başka bir şey yok. Evet. Şimdi şurada işlemciye temas eden yüzeyini görüyorsunuz. Kablosu falan gayet kaliteli ve birinci sınıf. Zaten cihaz da çok e, kaliteli bir cihaz. Şöyle. Şurada da bir fanı var. Küçük bir fanı var. Kablosu falan çok kaliteli. Şöyle şuraları falan metal. Şurada bir girişi var. Pompanın e, bağlanacağı giriş. Radyatör tarafına geçelim. Fanları monte edilmiş bir şekilde geldi. üç tane yüz yirmi milimetrelik fan. Şöyle bağlantıları da yapılmış şekilde. Hazır kurulu. Bu modelde R G B olmadığı için gayet sade bir tasarımı var. Şimdi ben de yabancısı olduğum için fanların bağlantılarını görmeye çalışıyorum. Fanlar acaba nereden bağlanıyor? Galiba evet. Güzel bir detay. Şöyle paylaşayım. Kablolar buradan geliyor. Birbirlerine paralel bağlanmış ve şuradan Bu su borusunun e, içinde olduğu kablo şeyine giriyor şuradan. Galiba buradan da buraya geliyor diye tahmin ediyorum. Evet, şurada bir kablo yığınımız var. Enteresan yapmışlar yani. Böyle beklemiyordum açıkçası ama güzel. Evet, başka herhangi bir kablosu yok. Değişik bir tasarım. Sade bir tasarım. Güzel, iş görür. Şöyle kenara kaldıralım. <clears throat> Yanında gönderilen bir kutu var. Bunda işte çeşitli bağlantı aparatları olması gerekiyor. Evet. Zaten kutunun üstünde de yazıyor. Ee, A M D'nin A M dört ve A M beş sokete desteği var. Bu sıvı soğutucunun. Intel'de de bin iki yüz ve bin yedi yüz sokete desteği var. Yeni nesil bir cihaz. <clears throat> Evet, A M D ayakları vesaire. Şurada bir termal macunu var. Evet, Arctic e, M X beş termal macunu yanında gönderilmiş. sıfır nokta sekiz gramlık versiyonu. Güzel, güzel bir detay. Şöyle ayakları falan var. Evet. Bütün malzemeler bunda. Bunu yere dökeceğiz kurulum yaparken herhalde. Evet, ben kurulumunu yapayım. Ondan sonra test videosuyla karşınızda olacağım. Şimdilik görüşmek üzere.